Hadi.
Bu sunucuda amaçların ne?
Bu sunucunun amacı zaten ilk kurulduğumuzda da insanlar istediği için kurulduk Towny olarak. İnsanların eğlenmesi yani. Şu an 75 kişi, yavaşça yükselteceğiz sınırı. Aile ortamı, hani sizin de klanınız gelecekmiş. Hani öyle insanların ev yapıp savaşacağı bir ortam kurmak istedik. O şekilde yani.
İkinci soru. Bu sunucuda ileride neler gelir sence?
Ya bu sunucu biz geçen sene de açmıştık. Bir yine Ramazan ayında. Faction açmıştık. Şimdi Towny'den sonra Skyblock düşünüyoruz. Çok popüler ve birkaç kişi de yazdı. Hani gelse güzel olur diye. İsmimiz de zaten Hubcraft. Hani böyle birkaç tane oyun modunu birleştireceğiz. Şimdiki şeyimiz Skyblock yani.
Skyblock. Bu sunucuyu ne için açtın?
Bu sunucuyu ben zaten siz de oradan görmüşsünüz. Hani TikTok'ta videolar çektiğim için insanlar bir tane sunucuda oynuyordum. Onun hani premium olduğu için giremiyorlardı. Ben de insanlar da girebilmesi için premiumsuz bir towny sunucusu açtım, dünya haritalı. İnsanların isteği doğrultusunda açıldı.
Bu sunucuda kısa sürede nasıl bu kitleye geldin?
Yani yine dediğim gibi biz bir oylama yapmıştık o videonun altında. Yaklaşık 15.000 kişi evet oyuna basmıştı. Hani 15.000 kişinin de çoğu geldi. Yine sorunlar yaşadığımız için bir kısmı gitti. Ama yine o kitleyi kazanacağız. Oturduktan sonra.
Bu video özel ne amaçlar düşünüyorsun?
Bu video özel senden gelen takipçilere 3 tane kod koyalım. Onu siz kurguda şey yaparsınız. 3 farklı yere. 10 kredi kodu olsun. 10 krediyle de VIP alabilirler bir aylık.
Ya da
Güzel de bir başlangıç için.
Aynen.
Ya da hızlı bilet. O da şu an 70 kişi yaklaşık lobide sıra bekliyor. Slot'u arttıracağız ama elimizde olanlar şu an böyle. Onu direkt hızlı bilet alırlarsa bir ay boyunca direkt en önden girebilirler.
Bekleyenler için bu soruyu da sorayım. Hızlı bilet ne zaman stoklara gelir?
Hızlı bilet bu çok tartışılıyor. Bir kısım parası olan hani bütçesi yeten getirin getirin diyor. Bir kısım da çok fazla oldu hani kaç kişi de olacak, biz hiç, hiç giremeyecek miyiz yazıyor. Onun yüzünden çok nadir getiriyoruz ama senin videondan gelen insanlar destek talebi açarsa tabii onları direkt sağlarız yani o konuda sıkıntı yok.
Vay. Yani demiştiniz yani Skyblock falan gelecek diye. Ne zaman gelir?
Bu sunucu vallahi son 2 gündür oturdu
Like ve abone olmayı unutma.
diyebiliriz. Şimdi kişi sayısını yükseltmeye çalışıyoruz. Ondan sonra hemen ona da başlayacağız çalışmalarına. Yine ona da bir reklam yapıp onu da büyütmeye çalışıyoruz. Büyütmeye çalışacağız.
Bu sunucu için hiç oyuncularla oyun oynadın mı? Veya etkinlik yaptın mı? Söyle söyle.
Arada oynadım. Bazen insanlara yardım ettim. İlk zamanlar bir de hani çok kişi bilmiyordu oyunu. Ev falan kurduk onlarla böyle. Güzel oldu. Arada da etkinlik falan yapacağız. Şimdi oturdu diyebiliriz dediğim gibi. Küçük etkinliklerimiz olacak. Bir ara bir çocuğun doğum günüydü Emirhan diye. Ona küçük bir organizasyon yaptık. Pasta falan yedik. Eğlenceliydi yani.
Vay. Önümüzdeki zaman ne gibi etkinlikler yaparsın?
Etkinlik olarak Towny'nin içine direkt yine dediğim gibi böyle organizasyonlar atıyorum bir tane restoran gibi bir yer yapıp herkese öyle bir oraya bir mangal partisi gibi şeyler düşünüyoruz.
Öf.
Oyun içinde başka ejder eventi diyor bizim yetkili arkadaşlar. Hani onları planlayıp insanların da sıkılmadan bol bol çekilişli bir sunucu yapacağız.
Oğlum mangal falan dedin de Ramazan ayındayız, günaha girdik.
<chuckles> Vallahi benim de canım çekiyor deminden beri konuşuyoruz bu şeyleri.
<laughs> Mami. Mami. Oğlum 2-3 tane vursana lan ağzına şaplak at. Söylesene lan. <laughs> Remote'a geçmiş değil mi? Neyse bunları da koyarım da komiklik olur.
Gel bakalım.
Tamam.
Şimdi oğlum soru kalmadı, ne sorayım? Bu soru çok özel bir soru.
Tamam bu sorun başka.
Buraya bak, buraya bana bak, kameraya bak.
Heh.
Heh. Avazalar bu soru için hep bana çok söyledi. Bu sunucuya kız var mı?
Bu sunucuda birkaç kızımız var.
Oo.
<chuckles> Hatta onlara özel yetki de istediler Discord öneride.
Oo.
Kız rolü gelsin diye. Onu da yapacağız. Daha kolay fark edebileceksiniz.
<laughs> Mami baktım Discord aç.
Bu laglar yani ne zaman geçer? Bu bazen bak.
Ya şu an arada dediğiniz gibi şu an normalde atıyorum hep lag oluyordu. Şu an onu bayağı düzelttik. Şu an arada bir çöküp geliyor birkaç saniyeliğine, 10-15 30 saniyeliğine. Ona da bakıyoruz. Bu köylüler falan tabii her gün yeni insanlar gelip köylü buluyor, işte spawner buluyor. Daha çok şeyi arttırıyor ama bakacağız çaresine. Birkaç gün yani.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Eğer böyle sorununuz falan varsa Discord sunucunun Discord'una gelerek ve yetki talebi ya da talep oluşturarak yani sorunları söyleyebilirsiniz. Hani bu bizim için çok önemli bir şey yani sunucuya katkı ya da bir şey sağlamak için.
Aynen.
Bizim bilmediğimiz bir sorun falan varsa söyleyebilirsiniz.
Aynen öyle. Böyle kredi yatırmaktan daha iyi.
Bu aynen.
Çünkü bir hatalardan adamlar hani
Kasmadan güzelce oynayın eğer bir sorunuz falan varsa ya da bu benim hatam var falan söyleyebilirsiniz yani. O zaman Discord'da yok mu bir çekiliş yapmamız iki tane hani parası olmayanlar için?
Olur olur yaparız. Hem bu videoyu sonra şey yaparız.
Hem bu videodan gelenler onların Discord'una katılarak bizden çekiliş kazanabilir.
Aynen, sen bunu attıktan sonra başlatırız.
Aynen.
Hem kimsenin hakkı geçmez.
Aynen.
Bir gün iki gün.
Sadece şey olsun. Parası olmayanlar katılsın. Öyle MVIP'ler falan katılmasın.
Tamam, onu da ayarlamaya çalışırız. Eğer MVP falan çıkarsa bir daha çekeriz.
Aynen. Neyse bu kadar sorum. Teşekkür ederim buraya kadar katıldığınız için böyle. O zaman Mami bir şey demek istiyor musun? Tamam. <laughs> O zaman bay bay.